Hepinize merhaba arkadaşlar. Cerenlerdeyiz. Hoş geldiniz. Bugün böyle durduğuma bakmayın, çok üzünlüyüm çünkü bu benim son videom arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün ne söyleyeceğimi hiç bilemiyorum. Bugün evde son gecem bile değil. Bugün gidiyorum evden. Yani resmen gidiyorum. Şu anda Ali son toplantıları, top, toplu, topluluşlukları yap konuşamıyorum.
Topluluğun mu?
Topluluş ne ya? Son böyle toparlanmaları yapıyor. Bilgisayarımızı vesaire alıyor. O kadar tuhaf hissediyorum ki biliyorsunuz biz odayı, e, salonu oda yapmıştık. Kendi stüdyo gibi olsun, hem daha rahat hareket ederiz. İkinci kanalında var vesaire diye. Ve tekrar gördüğünüz gibi yataklarımız falan buraya geldi. Bayağı bir duygulandım aslında. Çünkü iki buçuk sene önce ilk böyle YouTube çekimimi, ilk, evet, ilk,
Abi ilkini mutfakta mı çektin bu arada? Ciddi misin? Ben salonda diye biliyorum senin ilk videolarını.
hayır, ilki, ilki mutfakta çektim arkadaşlar.
Kamerayı aldığımızda ilk videolar salonda çektim.
Hatta e, o böyle e, unutamıyorum ya böyle ışık ayarlamalarımızı. Ondan sonra
Ha, bir tane tost makinesi vardı, bir tane onunla çekmiştin, onu hatırlıyorum.
iPhone sekize çektim. İlk elli altmış videomu falan iMovie'den düzenledim, attım. E, ve de böyle e, şey, o kapının arkasından bir şey çıkacak diye hep korkardım, hatırlıyorum hepsini. Sonra arkadaşlar süreç gelişti. Kamera falan aldım. Ee, sağ olsun babam hediye etti daha doğrusu. Ee, sonra salonda çekmeye başladım. Orada da görüntü hep aşağı yukarıdan geliyordu. Ondan da çok rahatsız oluyordum. Zaten bir arka planı vesaire yoktu. Çünkü arka, öğrenciydim ben ve ım, okuyordum aynı zamanda. Ve YouTube'dan da açıkçası o kadar kazanmadığım için bir arka plan vesaire kendimi geliştirememiştim. O zaman içinde ve bunu bir hobi olarak yapıyordum açıkçası. Yemek yemeyi çok sevdiğim için dediğim gibi hobi olarak yapıyordum. Ve sonra siz beni çok sevdiniz. Beni ailenizden biri olarak gördünüz. Ben de tabii ki size öyle gördüm. Zamanla büyüdük, geliştik. Evet biliyorum, böyle çok tanınan ama aslında hiç tanınmayan biriyim YouTube'da.
<laughs> Aa, şu yemek yiyen kız.
Böyle YouTube... Aynen.
Kimdi ya o?
<laughs> Anladın mı o tanınma şeyini?
Anlıyorum bak kardeşim, yanında sürekli biliyoruz.
Ama mesela iki yüz on, hatta böyle benim çok yakın takipçilerim asla büyüyemeyen YouTube kanalı falan diyorlar bana.
<laughs> Bu arada doğru, hasta büyüğüm ben. Gaga Bulut bile biliyordu kardeşim ya.
<laughs> Ama olsun, inşallah büyüyeceğiz arkadaşlar. Ben inanıyorum yani sonuçta. E, çünkü benim aslında yaptığım sektör de Türkiye'de pek tutmayan bir sektör, onu da biliyorum. Ama zaten ben de konseptimi yavaş yavaş değiştiriyorum. Bu yeni eve geçmem ve yeni yeni e, stüdyomun tadilatı falan hepsini çekeceğiz inşallah. Zaten ev vlog çektim bir tane, baştan sona kadar evimi birlikte döşedik yani ve birlikte siz de göreceksiniz o süreçleri. Yani bu videoyu bu arada o kadar çok misafir var ki şu an evde. Burayı boş zor yakaladım ve bu videoyu iki arada bir derece çekiyorum.
<laughs> Baya baya şu an.
Hüseyin bana eşlik ediyor.
Aynadan kendimi göstermek isterdim ama.
Ee, Ve tabii bu süreçte arkadaşlar sizlerden çok özür diliyorum. Çünkü düğün süreci, dış çekim var, işte kuaför var, işte o var, bu var, misafirler var ve hiç yemek yeme ortamı oluşmuyor. Ve bu sırada evin temizliği var, kendi evimin temizliği var. Kendi evim zaten derya deniz yani hala yerleşemedim. Ama bu evin temizliği, halıları, cartı curtu çok Hüseyin biliyor yani acayip bir şey bir süreçti. O yüzden hiç yemek yemeye vakti, ya kendi hayatımda bile vaktim olmuyordu yemek yemeye.
Bu arada gerçekten haklısın ya.
Ama
Aşırı doğru bir iki üç gün yaşadık şu an ya.
evet aşırı doluydu.
Özellikle de şey ya, dış çekim günü aşırı derecede bir yoğun bir gündü.
Dış çekimde sabah çıktık mesela. Ben sabah çıktım, akşam eve geldim, bright yaptım falan. O bright videoları falan da gelecek.
Ee, arkadaşlar yani sonra odamda çekmeye başladım. Şurada minderim vardı, böyle şeyim vardı, sehpam vardı. Sehpanın üzerinde yiyordum. Sonra zamanla e, ışık aldık. Işıkları da hatta Hüseyin'le almıştım.
Evet, beraber aldık. Sonra alo ışıkları pazarlık mazarlık yapmadan almıştı.
Ee,
Direkt hatırlıyorum.
evet, aynen hatırlıyorum.
Neyse. Neyse.
Onların kurulum videosu falan bile var bende.
Neyse parası <laughs> veririm Ceren.
<laughs> Ben dedim ki biraz indirseydin olur, ki neyse parası veririm ya dedim. Ve bu, bu sonra buraya bir arka plan yaptım artık. Işıklar aldım, arka plan yaptım vesaire vesaire. Yani kendimi hep geliştirmeye çalıştım ama dediğim gibi arkadaşlar yaptığım işin özü yemek yemekti. Yani yemek yemek, yani bunu daha fazla zenginleştiremezsiniz, anladınız mı?
Her şey bunun üstüne kuruluydu.
Editler vesaire. Beş, ya artık ben de bu sektörden açıkçası siz de biliyorsunuz ki çıkmak istediğim için farklı konseptler e, çekmeye başladım. Sonra orası burası derken evin her yerinde gerçekten çok güzel e, videolar çektim. Çok güzel anılar biriktirdim. Yani böyle bana e, profesyonel değilsin falan dediğiniz zaman ben e, hep aile evinde kaldım arkadaşlar ve abonem çok artmadığı için açıkçası kazancım da über über olmadı. Mesela bana mesela diyorsunuz bana diyordunuz, dediler ki bana mesela bazı yorumlarda videoların için iki bin lira harca, iki bin beş yüz lira harca. Ama ben aynı zamanda evde geçindiriyordum biliyorsunuz. Yani inşallah beni gerçekten e, sevmişsinizdir çünkü ben sizleri çok sevdim. E, bu videoyu da çekme sebebim şu. Şu an evden gidiyorum ve çok büyük bir duygu topuyum şu anda. Çünkü ben yirmi beş yıldır hiç annemden ayrılmadım. Asla yani. Hiç ayrılmadım ama şu an ayrılıyorum.
Ever, never babe.
Yani ben hatta söylemiştim de birkaç videoda ben asla dışarıda okumak bile istemedim. Ayda zaten bu ayrılık değil ama farklı artık bir evin var, farklı bir düzenin var. Her şey çok farklı oluyor yani.
Ya bu konuda Şefkoş acaba ne düşünüyordur? Çağırıp birkaç görüşünü mü alsak <laughs> acaba falan diyeceğim ya resmen böyle.
Evet. Ee, ama arkadaşlar bu arada hep bütün çektiğim videolarda böyle bana asla profesyonel değilsin falan filan dediniz ama samimiyetime inandığınızı düşünüyorum. Sa-
Bir de çok profesyonel çekimler çünkü çok samimiydi.
Ya, evet, çok samimi ve gerçekçi olunca da ancak bu kadar büyünebiliyor demek ki.
Gerçekçiydi yani.
Ee, ve ama ben bu çizgiyi, bu çizgimi seviyorum aslında biraz. Ve sizlere de destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Bu evdeki her videonun yorumlarında, her beğenide belki de çoğunuz varsınız. Ve bu benim bu evdeki son videom. <laughs> Yani başka bir vlogda vesaire olur muyum bilmiyorum ama bu evde spesifik olarak son videom arkadaşlar. Yani ve iyi hissediyorum. Yani duygulandım sadece. Ve sizleri seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beni bu evde hiç yalnız bırakmadığınızı biliyorum.
Abi peki o damarla o şeyin
O yutkunma.
o yutkunma abi, inanmıyorum.
Beni bu evde
Sen şu an duygulan ağlayacak mısın? <laughs>
Beni bu evde hiçbir zaman yalnız bırakmanızı dilerim ki diğer evimizde de e, ailemize üye kata kata inşallah, abone kata kata güzel güzel büyüye büyüye devam edeceğimize eminim hep birlikte.
Hep birlikte.
Destekleriniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Böyle stüdyomu falan çok seveceğinizi de düşünüyorum, yeni stüdyomu. Sizleri seviyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çünkü ben biliyorsunuz ki YouTube'a başladığımdan beri duygularımı hep sizinle paylaştım. Hatta hep derim ki iki yüz on dokuz bin kişiye içini dökmek çok güzel bir şey. Bu duygumu da sizinle paylaşmak istedim çünkü bu benim için çok önemli olan bir şey.
Kardeşim iki yüz yirmi iki bin kişi değil mi?
iki yüz on dokuz.
Güncelde şu anda.
Evet.
Ben iki yüz yirmi iki bin diye biliyorum.
<clears throat> İnşallah.
Neyse arkadaşlar çabucak iki yüz yirmi iki bin olalım.
<laughs> Benim, benim için çok değerli bir şeydi bu anda. O yüzden bu anda videolaştırmak istedim. Teşekkür ederim benimle bu yolda yürüdüğünüz. Kendinize iyi bakın. Diğer bride videoları, düğün videoları, düğün hazırlık, kına videolarında görüşürüz. Öptüm.